Selam canlar, bugün sizlerle birlikte Grand Roleplay'de Sıfırdan Hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Taşımacılık görevine gitmiştik. Bu arada burada da bir tane ben bisiklet buldum. Tam videoya girdim, İ G S'nin oradaydım. Bisiklet hemen cukkuladım. O yüzden bugün taşımacılık görevini yapacağız arkadaşlar. Biraz para kasacağız. Ondan sonra biraz rol mol döndürürüz. Ee, önceki bölümden biraz bahsedeyim. Önceki bölümde ne yaptık? Taşımacılık görevine gitmiştik. Oradan e, taşımacılık görevinde ehliyet istiyordu. Ondan sonra bir taksi çevirip ehliyet sınavına girmiştik. Ehliyetimizi almıştık. Şimdi yapacağımız ilk iş hemen F on birde göstereyim. Şuraya gitmek. Artık elimizde ehliyetimiz de var. Şöyle göstereyim hemen I'ya basarak. Gördüğünüz gibi araç, araç ehliyeti. Şimdi buradan hemen ilk önce ilk mesleğimiz olan taşımacılık görevine gideceğiz. Bugün bu videoda biraz açıklamak gerekirse bir rol falan döndüreceğiz arkadaşlar. Güzel bir çetere, çetelere falan biraz daha böyle bir yakınlaşacağım. Hani nerede çete var falan filan hepsinde bir konuşacağım. Çünkü e, yavaştan bu işlere girişmemiz gerekiyor. Buradan hemen işe başladım. Gördüğünüz gibi işe başladık. Hemen şuradan bir bakın, şurada konteyneri al diyor. Hemen gidelim o konteyneri alalım. Evet, şimdi buradan hemen bunu seçmek istiyorum ben. Galiba en uzağı bu. Bu arada e, eskiden benim bu mesleği yaptığım zamanlarda böyle bir şey yoktu. Direkt gidiyorduk, e, konteyneri seçip devam ediyorduk. Hemen birkaç tur konteyner taşımacılığı yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere canımız az, paramız da yok. Açız, ağzımız kokuyor. <laughs> O yüzden biraz e, sıkıntı olacak. İlk önce bir motorla başlamak istiyorum. Ben bir motor almak istiyorum. Motordan sonra da e, bir araba şeylerine girişeceğiz. Araba falan alacağız. Daha fazla Grand Roleplay'de Sıfırdan Hayat serisini görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı hepsini tek tek okuyorum bu arada. Discord linkimiz de açıklama kısmında mevcut. Bu arada Discord'da da dört yüz e, üyeye ulaştık. Hepinize buradan teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar cebimize biraz para koyduktan sonra e, bir kıyafet, üstümüze başımıza bir güzel bir kıyafet almak istiyorum. Ufak bir çarptık, o yüzden konteyner e, biraz hasar aldı. sekiz nokta iki civarı. Umarım çok da bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bakalım paramızdan kesilecek mi? Evet, teslimata geldik. Hemen şöyle park edelim. Evet, yükümüz alındı. Tekrardan geri gideceğiz.
Bu arada cidden atmosfer acayip iyi ya. E N B'li cidden güzel gözüküyor. Mesela E N B'yi bir kapatalım. Gördüğünüz gibi E N B'yi kapatınca böyle oluyor ama E N B'yi açınca bu şekilde oluyor. Cidden oyunu bayağı değiştiriyor. E N B kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu E N B üç nokta sıfırı ben zaten YouTube'da videosunu çekmiştim. Bu biraz da bilgisayarı kasıp dondurabilir ama tabii ki de düşük, e, sistemli E N B'ler de var. Düşük sistemli E N B'lerin videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeniz yeterlidir. Şimdi bakalım gidiş dönüş parası bu arada bayağı uzun sürdü. Hemen şöyle bir kısa yoldan bir geçelim. Yaklaşık gidiş dönüş ortalama on beş dakika falan sürüyor büyük ihtimalle. Aslında ben konteyner taşımacılığını, işte tır, e, seferlerini biraz daha M T A dünyasında seviyorum. Roleplay sunucularını seviyorum. Niye? Hem atmosferi görmek için hem de biraz daha hani kafa dinliyorsun. Ayrıyetten zaten Grand Roleplay'de, e, radyo da açabiliyorsun. Şarkıda, ya radyo açmasam bile zaten ben kendim alttan Spotify'dan şarkı açıyorum. Hani gayet keyifli bir, huzur verici bir, e, ortam sunuluyor. O yüzden ben bu tür, e, taşımacılık görevlerini falan filan çok severim yani. Şimdi on iki on üç dakika olmuş hatta. on üç dakika seferimizi bitirdik. Evet, bu arada parayı en son alabiliyormuşuz. Ben bir sefer daha yapacağım. Evet, tekrardan teslimat yerimize geldik. İki sefer paramızı aldık. yirmi iki K'mızı cebe indirdik. Şimdi hemen çıtırından bir gidelim. Bir alışveriş yapalım bisikletimizle. İlk önce ben bir hemen şöyle F on birden göstereyim. Ee, hemen şuradan kıyafetçiye gitmek istiyorum. Bir girelim, ilk önce bir kıyafetimizi alalım. Üstümüzü başımızı bir değiştirelim. Açıkçası güzel bir kıyafet beğenemedim. Hemen başka bir kıyafetçiye gitmek istiyorum. Evet, ben kıyafet beğenmedim. Diğer, e, kıyafetçiye gitmek istiyorum. Belki orada daha güzel şeyler vardır. Yanlış hatırlamıyorsam kıyafetçiden kıyafetçiye içeriği değişiyordu. Bu arada bu bisikletin sahibi de Lois, e, Feldirdek'miş. Buradan selam olsun eğer videoyu izliyorsa. Çalmış olabiliriz ama helal et. Evet. Geldik hemen diğer kıyafetçimize. Tekrardan konuşalım. dört bin beş yüz paramız gitti bu arada. Diğer kıyafetçide de bir tane beğenmiştim ama güzel değildi. Artık bu şekilde takılıyoruz. Bence gayet güzel. Ben beğendim açıkçası. Şimdi diğer hedefimiz neydi? Grotti'ye gitmek. Evet, burası kapalı. O zaman diğer araç galerisine gideceğiz. Evet, bisiklette biraz iki büklüm olduk ama bak mesela burada bir tane motor var.
Çalışıyor sanki. Bak bir egzoz sesi var. Evet çalışıyor. Evet dörtlülerini kapattım artık. E, motorumuz var. Biraz çalı çala yokluktan biraz çalı çala ilerleyeceğiz bakalım. Tam dedim bisiklette kambur duruyoruz. Fıtık çıkacak bizde. Direkt motor imdadımıza yetişti. Aman hocam aman ters yönden geliyorsun. Sakin. Evet Grotti'ye geldik. Burada bir bisiklet var. Arabalar falan da var. Şunlardan birini aslında hızlayabilir miyiz? Evet şöyle hemen bir bakalım. Ben motor istiyorum açıkçası. Nasıl yapsak? Bize biraz daha şöyle klasik arabalar lazım aslında. Bu da yüz bin. Bakın burada bir Yamaha var. Yalnız bisiklet bile beş bin dolar. Şöyle bir Harley bir motorumuz var. Şu anda en uygun bisiklet gibi görünüyor hocam. <laughs> Yine bir bisikletimiz var. beş yüz para. Şöyle bakıyoruz. Bakın bir tane B M W S bin R R'ımız var.
O dayı.
Evet bisikletle başlayalım bence. Şöyle satın aldım. Motor diye geldik. Bisikletle çıktık. Çok iyi oldu hocam. Şöyle bak. Bisikletimizin şeyi var. Anahtarı var hocam. Yeni bisikletimiz hayırlı uğurlu olsun. Gayet de hızlı bu arada. Şu anda bu bizi idare eder ya. Şimdi bu bisiklet kalsın bizde. Ne olur ne olmaz. Zaten şu anda çok bir paramız yok. O yüzden git gele bisiklet kullanacağız. Tabii sonraki bölümlerde e, bunu yükselteceğiz. Araba, motor civarı yapacağız. Hemen şöyle bir dönelim. Aman aman hocam aman. Aman ilk kazamızı da yaptık bisikletimizde. Hemen şöyle İ G S'ye geldik. Bir yemek alalım hocam, ağzımız kokuyor ya. Bunun da bir benzin derdi falan yok. Şöyle kilitleyelim kardeşim bisikletimizi ve rol yapmaya başlayalım. Evet bayağı bir yemek aldım çünkü yemek bizim ihtiyacımız olacak. Şöyle bir tane yedim. Şu kadar can doldurdu. Bir tane soda içtim. Yeterlidir. Şimdi hemen bir milletle bir konuşalım bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.